Kıbleye karşı. Göz kimin torpağı gözümün yaşı. Beni öldüren kumandan onbaşı. Ekberim azgarım nerede yatıyor? Şeytan dudakları kana batıyor. Bir anam vardı başı beleli. Bir mektup yazdım ardı kararı. Anama selamından yatmasın. Gülle kurşun arasından yola bakmasın. Ben gelirim düşmana karşı. Uğruna koymuşum bu güzel başı. Bu.
Allah razı olsun.
İsmi ne? Adı nedir?
Ha?
Adı nedir hatta biz?
Adu.
Kamber.
Kamber dayı Kamber. Tamam.
Dayı, Dayı Kamber oldu. Allah razı olsun.
Dayı Kamber memnun.
Ha. Ee, dur bunu da diyeyim Kamber'i. Hmm, e, gökte kuşlar bazı. Kamber'in elinde sazı. Çağırın hazinedarı Kamber'i etsin razı. Ökül ökül ökülsün, dağlara kar tökülsün. Arzını bezedeni on parmağı tökülsün.
Hayır olsun.
Bu da Kamber'indir.
E, sağ ol.
Ey Allah razı olsun.
Kim elin vurdu on parmağı töküldü.
Doğru.
Adaklısıydı.
Arzunu?
Kamber Ali'nin gulamıydı.
Arzu tamam.
Arzu Kamber.
Dayı biz gidelim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Memnun olduk.
Allah razı olsun.
Baba.